93. sayfada kesirler konusuna giriş yapacağız. Bütün ve yarımı öğrenecekler. Resmin tamamı bir bütün. Bunu yazalım altına. Bir bütün. Ve bu bir bütünü yarımlara böleceğiz. Yarımlara bölerken dikkat edilmesi gereken şey parçaların birbiriyle eşit olmasıdır. Örneğin bu dikdörtgeni yarıma böleceğim. Böyle bölebilirim. İki parça birbirine eşit. Böldükten sonra çocuklarımız şunu yapsın. Birinci yarım. Bu da ikinci yarım. Mutlaka bunları yazsınlar. Ya da şu şekilde yapabiliriz. Şöyle bölebiliriz. Önemli olan gene parçaların birbirine eşit olması. Birinci yarım, ikinci yarım. Bu şekillerin tamamını bu şekilde bölsünler ve parçalar birbirine eşit olsun ve üzerlerine yazsınlar. Bütünlerin altına bütün, parçaların içine de yarım yazsınlar.